Merhaba arkadaşlar. Pazardan kalonşa aldım. Hiç bulaşmam bu işe dedim. Ama hiç kalonşam yoktu. <laughs> Baktım bir eksiklik hissettim. Ve sonunda aldım. Hatta arkadaşlar beni uyarmışlardı pazar videomda. Yani Caneser hani alma demişlerdi. Çünkü bu bitkiler çiçekleriyle muhteşem hakikaten. Hem uygunlardı arkadaşlar. Bunları üç liraya aldım böyle paketlerde. Bunları yalan olmasın pazar videomda bakarız. on on beş lira bir şeydi sanırım. Hani şu an tam hatırlayamadım. Ee, hem uygun hem çiçekleriyle gerçekten bizi şenlendiriyor. Çok uzun süre çiçekleri üzerinde kalıyor. Ama bazı problemleri var. Bitlenme ve mantar gibi. Ben de bu mücadeleye girişeceğim. Şimdi yeni aldığım e, kalonşelerimi sizlere dikimini gerçekleştireceğim. Ve e, bilgilerimi anlatacağım. Annem yıllardır kalonşe büyütüyor. Ben kendim bildim bileli. Aslında anne çiçeği olarak da biliyoruz bunları. Çünkü annelerimiz daha çok çiçek seviyor. Hani biz sukulent kaktüs severler e, çiçekleri için değil de o bitkinin görseli için büyütüyoruz ama annelerimiz tabii ki daha fazla çiçek seviyorlar. Ben de artık herhalde anneme benzemeye başladım. Çiçek görmek istiyorum. Biraz terasımda sürekli bir çiçek görmek istiyorum. Ve gerçekten en güzel kış bitkileri arkadaşlar kalonşeler. Böyle poşetler aldığımızda poşetler oluyor. Onları çıkarmamız gerekiyor. Şimdi saksı değişimi yapacağız. Her bitkide olduğum gibi ben bütün bitkilerimde eve geldiğinde mutlaka saksı değişimi yapıyorum. Bir yaprağını da kestim garibimin. Mutlaka yapıyorum çünkü e, buna gerekli olduğuna inanıyorum. Kendi saksısında hiçbir şekilde bırakmıyorum. Bunlar sera ortamında yetişiyor arkadaşlar. Seralarda tabii ki çok özel ısı, özel ışık. Arkaya da attım, poşeti geri geldi. <laughs> Video çekeceğim diye. Özel ışık altında büyüyorlar. Özel besinlerle büyüyorlar. Ama bizim evimizde bu şartlar yok. Bu yüzden onları kendi toprağımıza ve ortamımıza alıştırmamız gerekiyor. Bunlar böyle üretim poşetlerinde üretilmiş. Bunlar zaten hani mecburen çıkacak. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Aldık pazardan üç lira. Hiçbir şey değil. Büyüteceğim. E, konumlarını şöyle koyacağım. Kalonşeler asla yakıcı güneşten hoşlanmıyor. Sabah güneşi alacak bol bol. Dış mekanda olacak. Ege iklimindeyim. E, dış mekan seviyorlar. Çünkü iç mekanda büyütürseniz gerçekten çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü bit ve mantara karşı bağışıklığı en düşük e, bitki bence. E, çünkü e, birçok e, defa kalonşelerim oldu ve e, çoğunda hepsinde maalesef çok fazla mücadele vermiştim. Ben kalonşelerde zirai ilaçtan başka mücadeleye inanmıyorum. Çünkü hakikaten bağışıklık sistemleri çok düşük olduğu için en ufak bir havadan, tüyden, kuştan E, rüzgardan mutlaka bakteri kapabiliyorlar. E, birazcık e, bu kez çok bilinçli olduğum için, daha tecrübeli olduğum için e, daha güzel eğileceğim üstlerine. Şöyle yapacağım. Toprağım çok kaliteli. Kalonşeler aslında çok toprak seçmiyor. Onu söyleyeyim. Bahçe toprağında da güzel büyüyorlar. Fakat çabuk bakteri kapabiliyorlar. Ben torftan, sukulent ve kaktüs toprağımdan, biraz bahçe toprağından böyle bir toprak hazırladım. Gevşek de bir toprak, nemli bir toprak şu anda. Nemli toprağa dikeceğim. Yağmurda ıslandı saksım. Aynı zamanda toprağım steril. Yani toprağımı böyle güneşe serip bol bol güneşlendirdim. E, steril ve zaten düzenli olarak ilaçlamaları yapacağım. Onları da göstereceğim. Hem bite karşı e, hem mantara karşı çok güzel ilaçlayacağım bunları. Daima kontrol edeceğim. E, dediğim gibi sabah güneşi seviyor, yakıcı güneş hoşlanmıyor. Bazı türler var böyle çok klasik e, yapraklı türler, e, iri yapraklı türler var. Onlar tüm gün güneşte de durabiliyor mesela. Ama yine de siz sabah güneşi e, temin edin. Yani bir pencere kenarı, balkon kenarı sabah güneşini bol bol alsın ve hep aydınlık ortamda dursun. Çok daha mutlu yaşayacaklar. Yaprakları daha güzel gelişecek. Tüm gün güneşte çünkü evet alışabiliyorlar. Ortamlarına alışabiliyorlar. Ama yaprak yapıları yanabiliyor. Hassaslar bütün kalonşeler gibi. Kalonşeler biliyorsunuz sukulent ailesinden aslında mesela pembe aşkın gözyaşı gibi veya mavi aşkın gözyaşı gibi birçok türümüz zaten var. Ben bu çiçekli olan türlere hiç girmemiştim. Hiç yoktu benim terasımda biliyorsunuz. Bu yüzden de kalonşelerimle tekrar başlayacağım. E, Aynı zamanda çok da ekonomik kalonşa almak marketlere bile geliyor. Artık her yere geliyor. Biraz mücadele verdikten sonra e, bakalım problemler mutlaka yaşayacağım. Buna da inanıyorum. Yani mutlaka bir yerden bir şey yaşayacağım. Ama en azından mücadele etmeyi öğreneceğiz. Beraber edeceğiz. Çünkü hakikaten çiçekleri muhteşem. Yıl boyu açabiliyor. Aslında kış, kış dönemleri açıyorlar ama ortamını, iklimini severse kalonşeler gerçekten çok uzun süre çiçekli kalıyor. Sadece benim annemde gözlemlediğim aşırı yaz sıcaklarında onları biraz böyle daha rahat bir ortama çekersek orada dinleniyorlar ve e, çiçek vermiyorlar. Tabii ki dinlenmek zorundalar. Bu arada bugün hayırlı cumalar arkadaşlar. Cuma dualarımız da okunuyor. Bizim esnafımız burada cuma duaları okuyor. Şunları şöyle aldım. Renklerini farklı renkler buldukça alacağım. Her renginden alacağım. Ve ben bunları tek tek dikmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tenekem var. Aranjman yapacağım. Çünkü e, bu aranjmanın içerisinde aşırı yaz sıcaklarında çekebileceğim.
Aşırı yaz sıcaklarında çekebileceğim. Ee, işte nedir? Ee, soğuklarda, aşırı soğuklarda özellikle korumamız gerekiyor. Kesinlikle eksilere düşmemesi gerekiyor. Dayanıklı değiller, bunu bilin. Evet, çok güçlüler. Her şekilde yaşayabiliyorlar ama soğuklara karşı toleransları yok. Bu yüzden de zirai donlar ya da aşırı soğuklarda mutlaka korumamız gerekiyor. Bu yüzden aranjman olarak şu anda idare edeceğim. Zaten küçükler. Daha sonra büyüdüklerinde de e, bunları tek tek ayıracağım. Çünkü çok hızlı büyüyen türler, aslında en hızlı büyüyen e, sukulent ailesi diyebilirim. En çiçekli kalan sukulent ailesi diyebilirim. Yapraktan, dalından bir tane bile kırsanız her şekilde çoğalıyor. Hiçbir şekilde çoğalmam, büyümem demiyor. Hakikaten bu anlamda çok güzel bir bitki kalonşe. Aynı zamanda şunu da öğrendim arkadaşlar. Kalonşeler sonsuz aşkı simgeliyormuş. Hani her çiçeğin bir anlamı var ya, sonsuz aşkı simgeliyormuş. Bunun nedeni de çiçeklerinin çok uzun süresi kalmasıymış. Şurada iki kez köklenme olmuş. Birini kestim, merak etmeyin, köklenecek. Alt yapraklarda biraz e, zayıf e, ya da kurumuş gibi gördüğüm yaprakları da koparıyorum. Onları üretim için zaten e, toprağa yatıracağım. Şimdi göstereceğim. Üretimi çok kolay. Bir dalını, yani şu an bunun dalları müsait değil ama bir dalını şöyle kestiğinizde, birkaç dal çıktığında, mesela şunu kestiğinizde çiçek tomurcuğu olmayacak tabii. Hemen kökleniyor. Suda kökleniyor. Kuru toprağa dikin veya nemli toprağa dikin, yine kökleniyor. Yani her şekilde kökleniyor, merak etmeyin. Şu küçüklerimi, bir kızlarımı göster aşkım. Çok tatlılar. Şunları hangisini diktik? Bunun birinin beyaz olduğunu, bunun beyaz olduğunu düşünüyorum. Bunun sarı olduğunu düşünüyorum. Beyaz, pembe, turuncu. Şöyle bir tane sarı dikmiş olalım. Saksı değişiminin şart olduğunu düşünüyorum. Bu topraklarda üretiliyor arkadaşlar. Üretim toprakları böyle çeliklerle üretiliyor. O yüzden de bizim değiştirmemiz gerekiyor. Böyle dolu dolu olsun saksılarımız. Şu pembeyi şuraya dikeceğim. Şöyle araya. Aşırı derin saksılara dikmeye gerek yok. Bu saksının altında bir tık strafor da var. Çünkü bitki kök yapmaya uğraşmasın. Daha çok hani e, yaprak büyütmeye çalışsın. Bakın alt yapraklar zedelenmiş. Bunları alıyorum. Şöyle bir tane de salyangozumuz var. Bakın işte böyle temizlememiz bu yüzden önemli. Salyangozlar olabiliyor. Bunların da en büyük düşmanı salyangoz. Çıtır çıtır yiyorlar valla. Arkadaşlarımdan biliyorum.
Şöyle dikeceğim. Bu, bu saksımı gerekirse böyle bir dolaştıracağım terasta. Çünkü sadece sabah güneşi alan yere koyacağım. Ve gerektiğinde çekeceğim arkadaşlar. Bakıyorum unlu bit var mı diye. Yok şu anda. Çünkü ilaçlanmıştır büyük ihtimal geldiği yerlerde. Ama ben tekrar ilaçlayacağım. Ayrıca çiçekleri geçtiğinde budamalarını da beraber yapacağız. Genelde alırken dikkat edin. Tomurcuklu alın, bol tomurcuklu alın ki tomurcuklar sizde açsın. Ben öyle yapmaya çalıştım aslında. Hem renklerini görmek istedim, hem tomurcuklu almaya çalıştım. Ee, ve e, bunlar çiçekleri geçtiğinde arkadaşlar tam çiçek yerinden keseceksiniz. Şu şekilde dipten keseceksiniz. Oradan yeni yavrular ve yeni çiçek sapları verecek. Aslında budandıkça çoğalan türlerden hiç korkmayın. Budayın ve budadığınız yerden bir sürü çiçek geldiğini göreceksiniz zaten. Şöyle güzel bir aranjmanım oldu arkadaşlar. Bakın. Kalonşeler hakikaten çok güzeller. Korkuyorum. Bakın şu an dikerken bile ürktüm. Bunun çok fazla türü var. Ee, çok fazla bulaşır mıyım bilemiyorum ama çok bulaşmadan ilerleyeceğim. Şunu da dikelim onun için. Çok bulaşmadan, şunu da çok beğendim, aşırı beğendim. Çok bulaşmamaya çalışacağım. Ee, inşallah ve mücadele edeceğim. Bunlar, gözüm bunların üstünde olacak. Ve ayrıyeten sukulent ve kaktüslerimin yanında durmayacak arkadaşlar. Ayrı bir köşe yapacağım. Ayrı bir stand. Ee, hani teras turu videomda çiçekliğimi göstermiştim. Eski çiçekliğimi, raf şeklinde olanı. Ona koymayacağım. Orası sürpriz. Yani kalonşa olmayacak orada. Farklı bir tür olacak. O yüzden bunları böyle küçük bir, bir sürü biliyorsunuz standlarım var. Onları e, kalonşeler için özel e, dizayn edeceğim. Şöyle çok iri yaprakları aldım. Çünkü gözüme çok iyi görünmediler. Bunları üretirken arkadaşlar şöyle herhangi bir saksıda toprağa şu şekilde dikin. Hemen uçtan köklenme başlıyor. Ya da dalını suya koyun. Nemli bir toprağa yatırın. Hemen zaten kökleniyor. Köklerini iyice temizledim. Korkmayın, sukulentler gibi kök budaması, kök temizliği bunlarda da önemli. Yapraklar biraz alta inenleri toprağa çok temas etsin istemiyorum. Aynı zamanda da kalonşelerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok fazla yapraklarını su sevmiyor. Onu söyleyeyim. Mantara yatkın hale gelebiliyor. O yüzden de e, böyle hani yağmurda evet yıkama yapacağım bunları. Yağmur banyosu yaptıracağım. Ama e, yapraklarına böyle fıs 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 hiçbir bitkime yapmadığım gibi bunlara da asla yapmayacağım. Bazı doğal yöntemler ufak tefek var bildiğim. Onları size e, annemden tecrübe ettiğim onları da paylaşacağım. Ama normalde zirai ilaç kesinlikle şart. Besin olarak doğal takviyeler vereceğiz. Ama dediğim gibi toprağımızın sterilizesini bozmadan, <laughs> Bakteri kaptırmadan, sineklenmesine ve böceklenmesine müsaade etmeden ilerleyeceğiz. Çok da yakıştı. Hakikaten çok güzel çiçekleri var. Çiçek özledik. Sukulent ve kaktüs büyütenler sadece yılda birkaç kez çiçek görüyor. Onları da kesmek zorunda kalıyoruz. Ama böyle çiçek özleminiz varsa bir tane alın, mücadele edin arkadaşlar. Unlu bitle mantarla bu saksılarda mücadele edeceğiz eminim. Ama hepsinde de kazanacağız. Çünkü kalanşeler her şekilde her şartta büyüyebiliyor zaten. Küçücük bir pencere kenarınız varsa bile mutlaka büyüyecekler, merak etmeyin. Ee, aynı zamanda üretimini de yapacağız beraber. Bütün aşamalarını beraber paylaşacağız. Dediğim gibi kalonşeler için ayrı bir stand ve ayrı bir köşe tamamen ayarladım. Orada aldığım türleri yavaş yavaş göreceksiniz. Hem ekonomik olması, hani çok ucuza, e, nedir üç liradan çok ucuza çok tür edinebileceğim. Hem de güzel güzel büyütebileceğim. Toprak seçmiyor veya işte bir özellik istemiyor bizden. Sukulentler gibi aşırı hassas değil. Bağışıklık sistemi düşük ama ilaçlandığında, ilacını yaptığımızda ondan da kurtulacağız. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Budamasını yapacağız. Her şeyi yapacağız. Dış mekanda bakacağım dediğim gibi. Çok güzel. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kalonşeler hayatımızda çocukluğumuzdan beri olan türler. Tabii bunlar üretiliyor. Ee, annelerimizde böyle daha farklı çiçekli olanları var biliyorsunuz. Çoğumuzun annesinde var. O yüzden de kalonşeler hayatımızda aslında hep vardı. Ee, hep oldu. Ben şimdi terasıma ilk kez kalonşe alıyorum. Daha önce birkaç tane olmuştu ama komşuya vermiştim. Çünkü bitlenir diye korkmuştum. Hatta en çok ben kızıyordum arkadaşlarıma. Sukulent ve kaktüsleri olanlar lütfen kalonşe büyütmesin diyordum. Hani veya çok ayrı bir yerde olsun diyordum. Ama insan işte gerçekten e, bir şeyi çok söylememeli herhalde, başına geliyor. Şu anda benim başıma kalonşeler gelmiş durumda. Artık sanırım kurtuluşu yok ve bunlardan bir ordu kurmam <laughs> inşallah. Hani bunlara özel bir yer yapmam inşallah. Bir stand yetecekti arkadaşlar. Küçük böyle standlarım var ya. Ondan bir tane yetecek. Toprak saksıya dikmeye çalışacağım. Saksı altınız mutlaka delik olsun. Kesinlikle deliksiz saksıya dikmeyin. Çünkü kalonşeler aşırı nemli toprak sevmiyor. Aşırı nem sevmiyor. Hiçbir şekilde nemden hoşlanmıyor. O yüzden esintiyi seviyor. O yüzden açık havayı seviyor zaten. Eğer toprağınız e, altı delik olmazsa saksınızın, toprağınız aşırı torf ağırlıklı olursa, geçirgen olmazsa nem tutar. Bu da çok fazla sinek böcek yapar. Sinek böceğin tek nedeni nemli ortam, havasız ortam ve toprağın kalitesiz olmasıdır. Bu yüzden de toprağınızı biraz böyle geçirgen bir toprak haline getirin dostlar ve mutlaka e, Bir şekilde güneşlendirin toprağınızı. Nemli ortamlardan uzak tutun. Çok sulu kalmasına, su içinde yüzmesine izin vermeyin. Kesinlikle böceklenme olmayacaktır. Sulanmaları da aynı sukulentler gibi toprağı kurudukça suluyoruz. Hiçbir şekilde böyle ıslakken, yaşken toprak kurumuyoruz. Hakikaten susuzluğa da dayanıklılar. Ee, ama e, aşırı suya da tolerans gösterebiliyorlar, kaldırabiliyorlar ama abartmadan. Bu yüzden de sulaması da bizim aynı düzenimizi bozmayacak. Sukulentleri zaten toprağı kurudukça suluyoruz. Bunlar da sukulent ailesinden toprağı kurudukça sulayacağız dostlar. Şimdilik bu kadar. Devamı gelecek kalonşa bölümümüz. Oynatma listemizde bir kalonşa, kalonşe, kalonş, kalonşe doğru telaffuz ediyorum herhalde. Aynı zamanda kalonşe Çince bir kelimeymiş ve düştüğü yerde büyüyen anlamına geliyormuş. Onu da öğrenmiş oldum bugün. E, bu yüzden de kalonşelerimiz böyle arkadaşlar bir bölümü olacak. Orada büyüyecekler. Hepinize sevgiler dostlar.